Şimdi otuz altı bekliyorum. on bir ve on üçü o zaman birazcık daha koyayım. on bir ve on üç. otuz altı öyle kalsa da olur. on sekiz. Zaten otuz altı gelmeyecek çünkü otuz altı beklediğim için bir yanına oturacak o top. Ona göre oynarsam kazanırım. Yani beklediğimiz sayılar on bir ve on üç arkadaşlar. Vay be, yedi yaptı. on sekiz, yedi, on sekiz. Komşulu oynasak oradan da kazanacağız. Bugün bir şey var içimde ama arkadaşlar, biliyor musunuz? Yani bugün kazanamayacağım. Hani diyorum ya size, ben iki yüz elli liradan da topluyorum, sıkıntı yok diyorum ya. Bugün de böyle bir, bir şey var içimde, kazandırmayacak gibi düşünüyorum yani. Dün mis gibi uyudum, mis gibi yattım. on sekiz bin artı on üç bin gitti, otuz bir bin lira gitti. Çok güzel. Müthiş bir şekilde uyudum. Tekrar söylüyorum, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videolara yorum yapmayı unutmayalım. Çekiliş hala devam ediyor. Videoları beğenmeyi de unutmayalım. Oynadığım, önerdiğim siteler sizler için yorum ve açıklama kısmında otuz üç. Teşekkürler. Sonunda hadi bakalım başlıyoruz. Ve arkadaşlar bu oyunu oynamamış olan arkadaşlara tek bir ricam var, kesinlikle bulaşmasınlar. Ben hali hazırda oynayan arkadaşlar için paralarını güvenle çekebileceği siteleri öneriyorum. Oynamayın arkadaşlar, bu işte uzun vadede kayıp yaşarsınız. Bunu zaten biz oynayanlar biliyoruz. Her videoda söylüyorum. Zaten artık yani bunları bilin. Anladınız mı? Bu, bunu gelir kapısı olan olarak gören adam kaybetmeye mahkum adamdır. Öyle söyleyeyim yani. Herkes de söylemez bu bilgileri size. Öyle söyleyeyim. Kimse size oynamayan adam oynamasın demez. Ben söylüyorum. Ben kendim zevk için paylaşıyorum abi videomu. İsteyen izler, izlemeyen istemez. Veya tam tersi işte. İsteyen izlemez. on bir. Neyse, Allah'tan az bastık. dört yüz otuz lira. Hadi bakalım, birazcık daha böyle bir hissiyat geldi içime ya. Sanki kazanacakmışızcasına hani. Kaça oturdu? on beş otuz üç. Abi ne yaparsın, ne yaparsın? Şuraya atar mısın ya şöyle? on beşi almadık. Heh, tamam.
Hadi bakalım on sekiz. on sekiz otuz bir, on sekiz otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, bu kadar ya. Bu kadar ya. Zorla çağırdım be. otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir diye diye otuz biri getirttirdim sonunda. Bu baba ya, bunu yapacaksın ya. Sen otuz birsin yani. Senin en fazla yapacağın otuz bir at bitir. Ben senden bir şey bekleyemem ki ben. Kulübeyi değişiyor. Şöyle bir. Hadi bakalım. Ne yapabilir, ne yapabilir, ne yapabilir? Her şeyi yapabilir. yirmi altı da yapabilir, on üç de yapabilir, otuz bir tekrar da yapabilir, on beş de yapabilir. otuz üç de olur, yirmi de olur. Çok teşekkür ediyorum ve seni seviyorum. on dört olsa tabii ki daha da mutlu olurum. yüz liradan vardı orada. Oyunum da biterdi, on bin lira yapardım. Vallahi burada da yoktan var olduk ha arkadaşlar. Bu, bu oyun da zordu yani benim için. yirmi otuz bir. Ben Orphalins bekliyorum ustam. Dur lan, çarpı iki yapmayalım da o kadar. <laughs> Çok da paramız gitmesin de. <laughs> yedi, on bir, otuz, on üç. Hadi bakalım. iki bin lira ne verir bize? iki bin lira hangisi verir? Bir numara verir. bir, bir. Orphalins verir ya. Orphalins bize iki bin lira verir. Oyunum biter benim. Orphalins alt. on bir. <laughs> Ya sekizin yanı gene dolu ya. sekizin yanı gene dolu ya. Ya o top o kadar geri dönebiliyorsa bir yanına da girebilir ya. O ka-, oradan o kadar dönebiliyorsan bir yanına da girersin yani. on ikiyi hissettim ya. on ikiyi hissettim. Hadi bakalım. on iki de bizi bitirir oyun olarak. üç bitirir, sıfır bitirir. Yok lan, üç bin lira almamız lazım değil mi? sıfır bitirmez. At bir zero. Geldin geldin, gidişinden anlarım. Gidişinden anlarım, gidişinden. on iki dedim, otuz beşe oturdu. otuz beşte de aynı pul var. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bak topun gidişinden anlarım. Bugün de yoktan var olduk. Vallahi yoktan var olduk. Arkadaşlar çekiliş devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmayalım.